O dönem için en fazla A milli maça çıkan oyuncusu oldum. Futbola başlayan her çocuğun hayali oraya ulaşmaktır. Cumhuriyetimizin ilk yıllarında modernleşme anlamında takım sporlarının payı çok büyük. Lider her zaman kendi bir defa güvenli olmalıdır ve güven aşılamalıdır. Mustafa Kemal Atatürk Türk ulusunun özgürlüğünü kazanmasında büyük bir önder olmuştur.
Cumhuriyet Çocukları her cuma beIN İZ'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beinconnect.com.tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.